Hanımı olan o büyük İslam kadını. Onu ikna etti. Bir şekilde ikna etti. Sarığını da verdi, getirdi. Şimdi İkrime geliyor. Gelirken Allah Resulü İkrime'nin böyle korkudan ezilip büzülerek geldiğini görüyor. Diyor ki sahabe efendilerimize, bakın gelen İkrime'dir. O Ebu Cehil'in oğludur. Büyük ihtimalle gelecek ve iman edecek. Bundan sonra İkrime'nin yanında babası Ebu Cehil hakkında bile ileri geri konuşmak yok. Siz onun hakkında konuşursanız ona ne bir fayda ne bir zarar verirsiniz. Ama İkrime gibi geride bırakanlara zarar verirsiniz. Onun için Ebu Cehil'in aleyhinde bundan sonra konuşmayacaksınız diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söz alıyor ve İkrime huzuru Nebi'ye yaklaştığı zaman merhaba ey hicret yolcusu diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karşılıyor. Ya bunlar bizim için çok çok önemli ve kıymetli bilgiler benim güzel kardeşlerim. İnanın ki şunları bir anlasak, imanın mesajlarını bir anlasak, biraz önce kardeşimizin dediği o imani hürriyeti bir anlasak ve bunu ulaştırma adına bir vazifemizi anlasak, emin olun başka hiçbir şeyle uğraşmayız. Hiçbir şeyle. Hiçbir şeyle. Asıl bizim işimiz gücümüz bu gençleri kurtarma adına, bu gençlere imanı sevdirme adına, bu gençlere peygamberi sevdirme adına, bu gençleri Kur'an'la buluşturma adına gecemizi gündüzümüze katar, bunun için uğraşırız. Elimizden geldiğince de bu konuda daha farklı bir biçimde bu gençlere bu imanı, bu Kur'an'ı ulaştırmanın yollarını ve yöntemlerini ararız. Çünkü bizim vazifemiz bu. Başka bir vazifemiz yok. Biz